Bizim çok eski dostumuz, kardeşimiz rahmetli Osman Yağmurdereli'nin eşinin yanına geldik. Esin Yağmurdereli hanımefendiye geldik. Merhaba abla.
Sağ ol, merhaba.
Abla diyorum ama benden büyük değil ha. Sadece sevdiğimizden, saygımızdan abla diyoruz kendisine. Ne oluyor? Ne şikayetlerin var? Hayrola?
Bacaklar, pandemide çok oturduk Feridun Bey. Pandemide oturduk, kalçamız, belimiz, dizlerimiz ağrıyor.
Evet sevgili seyircilerim, pandeminin maalesef böyle bir sıkıntıları da oldu.
Çıkamadım.
Çıkamamaya bağlı hareketsizlikten eklemlerde, kaslarda sıkıntılar oldu. Bir de bir başka bir sıkıntı daha oldu. Hastalık geçirenlerde, bazı aşı olanlarda da eklemlerde, kaslarda, bazen kalp kasında, bazen akciğerde de bazı sıkıntılar olabiliyor. Tam sebebi belli olmayan o virüsün yaptığı bazı kalıntılar kalabiliyor. Şimdi Esin Hanım da ben eskiden beri de kendisini çok iyi tanıyorum. Daha doğrusu eklemlerini çok iyi biliyorum. Kendisine daha önce de eklemlerine tedaviler yapmıştık. Dizi iğneleri uygulamıştık. Şimdi kendisinin bir muayenesini yapalım bakalım. Esin Hanım şöyle bir açıp kapar mısınız dizinizi? Kapatın. Bir daha yapın. Bunu yapalım. Evet. Eklemlerde biraz hışırtılar var. Yani eklemlerde birazcık kireçlenmeler başlamış. Biz bu diz eklemi kireçlenmelerinde çeşitli tedavilerimiz var. Bunlardan bir tanesi de şimdi buraya küçük kıl iğneyle ozon tedavide bir şey yapacağız. Bir ozon makinamızdan ozon alınıp buraya küçük ozon uygulaması yapacağız. Başka zamanlarda kendinden kan alıp PRP uygulamaları da yapıyoruz. Bunları şimdi biz bugün kendisine bir küçük bir ozon uygulaması yapacağız. Ondan sonra da bir daha bir hareket ettirip bakacağız nasıl rahatlıyor diye. Can kardeşler, canım kardeşlerim, Esin Hanım'la bizim tanışmamız şöyle ki, bakın bu ayağındaki izler büyük bir trafik kazası sonucu Ankara'da eski trafik hastanesine gelmişti kendisi.
13 Mayıs.
Kendisinin bacaklarında kırıkları vardı. Biz o zaman tekrar kendisinin ameliyatını yapmıştık. Rahmetli Rıdvan Ege hocamla beraber, Allah gani gani rahmet eylesin hocama.
Ya, nurlarda yatsın.
Onunla beraber yapmıştık ameliyatını. Esin Hanım'la tabii 1980'den beri tanışıyoruz. Fakat biraz kötü ama enteresan bir olay da var. Şöyle ki o kazada yavrusunu kaybetmişti. Oğlan çocuğunu kaybetmişti. Bugün de o yavrunun ölüm yıl dönümü. Yani biz de tesadüfen İstanbul'a gelmiştik. Gene aynı şekilde karşılaştık. İnşallah o yavrunun, o meleğin de duaları olur. Esin ablamızın dizlerinde rahatlama olur. Şimdi onu uygulayalım bakalım ne olacak göreceğiz. Şöyle küçük bir ozon tedavisi yapacağız.
Ve her 13 Mayıs'ta, her 13 Mayıs'ta Geliyordum Rıdvan Hoca'ya ameliyat.
Uyuşturucuları getir, uyuşturucu.
Bugün beni uyut, ne yaparsan yapacağım diyordum. Hatırlıyor musun o günleri?
Evet, evet ya.
Bugünü hiç hatırlamak istemiyordum.
Ya evet.
Ama bugün Feridun Bey de yanımda. İşte dostlarımız geldiler. Boş bırakmıyorlar.
Dostları da çok fazla gelmiş herkes.
Boş bırakmıyor çocuklar.
Evet, maalesef bugün öyle bir gündü. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Ankara'da o.
Allah sevdiği kulunu evlat acısıyla imtihan edermiş. En sevdiği kulunu. Şuraya sık kızım. Haydi geçmiş olsun. Bu kadar.
Ay teşekkürler.
İşte bu.
Ay inşallah.
Heh. Şimdi şifa olsun inşallah diyelim.
Neyse. Merdivenleri rahat rahat çık in diyorsun.
İnşallah. Dur bakalım hemen bugün değil yarından itibaren bir rahatlama olacak. Evet can kardeşler, canım kardeşler, şimdi Esin Hanım'ın iğne işlemini bitirdik. Bir de dizlere hareket yapalım. Bütün dizi ağrıyan herkesin yapabileceği basit hareketler yapacağız. O yüzden şimdi beraberce yapalım. Esin Hanım ne yapıyoruz? Oturduğumuz yerde bacağımızı kaldırıp indirelim şöyle. Çok güzel. İndir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Öbürünü yapalım şimdi. Kaldır, indir. Sonra daire hareketleri yapalım.
Bak bunu söylemediler. Gördün mü? Hocamın hali başka.
Ters daire hareketleri yapalım. Evet. Kapat. Aç. Kapat. Aç. Sevgili kardeşlerim, her türlü diz ağrılarında mükemmel bir tedavidir bu. Aklınızda olsun. Muhakkak yapınız bu hareketleri. Bu hareketleri fırsat buldukça gün boyu en az 10'ar 15'er tane yaptığınız zaman eklemlerinizde çok rahatlama olacak kardeşlerim. Lütfen bu hareketleri ihmal etmeyiniz. Esin Hanım, şimdi siz de şöyle bir kalkalım bakalım. Bir şöyle bir yürüyünüz bakalım. Bir rahatlama var mı? Bir şey var mı? Bana doğru bir geliniz.
Var var tabii ki. Tabii ki.
Çok güzel. Bir esas yarın çok daha güzel olacak. Çünkü biz ne yaptık? Buraya oksijen verdik şimdi. Ozon yaptık ama oksijen, ozon, oksijenin abisi. Biz oraya ozon verdik. Ozonla o bölgeyi rahatlattık. Yani oksijenle rahatlattık. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim Feridun Bey. Sizi bilmeyen var mı? Benim kaç senelik 36 yıldır tanıdığım bir doktorsunuz.
Doğru.
Çok önemlisiniz. Çok samimisiniz. Hep programları da izliyorum zaten.
Evet.
Sağ ol. Ellerine sağlık doktorum benim.
Evet. Biz de teşekkür ediyoruz.
Çok önemlisin. Çok önemli, değerlisin.
Esin Hanım'ın yanından ayrılıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.